Galatasaray'a transfer olan Ahmet Kutucu kimdir? Futbola Almanya takımı Haverkamp'ta başladı. iki bin altı yılından iki bin on bire kadar ise Rot-Weiss Essen altyapısında forma giydi. O yılda Schalke dört'ün altyapısına transfer oldu. iki bin on sekize kadar altyapı takımlarında forma giyen Ahmet, on yedi ondan sekiz sezonunda U on dokuz takımıyla on iki gol, on sekiz on dokuz sezonunda ise on beş gol attıktan sonra Schalke dört ile profesyonel sözleşmeye imza attı. yirmi bir sezonunun başında Hollanda takımlarından Herakles'e kiralandı. Hollanda'da sadece üçü ilk on bir olmak üzere on beş maçta forma giydi ancak gol atamadı. yirmi bir yirmi iki sezonunun başında beş yüz bin euro karşılığında Başakşehir kulübüne transfer oldu. dört maç forma giyip bir gol attıktan sonra devre arası bir buçuk yıllık olarak Almanya'da Sandhausen takımına kiralandı. Geçirdiği sürede sekizi ilk on bir olmak üzere toplam otuz dört maçta dört gol bir asist yaptı. Geri geldiğinde o dönem birinci Lig'de oynayan Eyüpspor'a transfer oldu. Eyüpspor'un Süper Lig'e çıkma mücadelesi verdiği sezonda yirmi iki maçta on dört gol atıp dört asist yaparak önemli katkıda bulundu. Bu sezonda yirmi maçta dokuz gol altı asistlik performans sergileyen Ahmet artık Galatasaray forması giyecek. Yaklaşık altı milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan oyuncu sezon sonuna kadar yirmi milyon lira maaş kazanacak. Kalan üç sezonda ise sırasıyla elli, altmış ve yetmiş beş milyon lira kazanacak. Siz Ahmet Kutucu transferini nasıl buluyorsunuz? Yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.